Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce Çin Brawl Stars'ının devamının gelmesini istiyorsanız video üç yüz like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Bu arada aranızda hala oyunu nasıl indireceğini bilmeyenler varsa son videomu izleyebilir. Hadi o zaman videoya geçelim. Herkese selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sevilen serimiz olan Çin Brawl Stars'ının ikinci bölümüyle sizlerleyim. Bu bölümde yeni öğrendiğim birçok şeyi size aktarmaya çalışacağım. İlk olarak marketteki fiyatlardan bahsedelim. Hızlı şekilde markete girdiğimizde, mesela buraya geldiğimizde bildiğiniz üzere melek tacı gibi bir sembolümüz vardı. Burada siyahı var. Bizde ise şu anda beyazı var. Ve burada görmüş olduğunuz kırk beş Çin yuanı yüz elli Türk lirasına eşit değerdeymiş. Yani sizce değer mi, yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Yani alt tarafı renk değiştiriyor. Biri siyah, bizde zaten ücretsiz olarak beyaz veriyor. Bunun dışında her yerde popüler olan, buradan karakterlere girdiğimizde Spike karakterinin astronot kostümü, görmüş olduğunuz gibi bu kostüm global Brawl Stars'ta bulunmamasına rağmen bu Çin Brawl Stars'ına özel bir kostüm niteliği taşıyor. Gö- görmüş olduğunuz gibi astronot Spike kostümü Çinlilere özel bir teklifle gelmiş. yüz yirmi sekiz Çin yuanı para birimi karşılığında teklif olarak oyuna getirilmiş. Bu yüz yirmi sekiz Çin yuanı da güncel olarak dört yüz otuz T L'ye tekabül ediyor. Yani büyük ihtimalle bizim oyuna kıyasla büyük ihtimalle, e, üç yüz taşlık bir kostüm olarak siz hesaplayabilirsiniz. Bununla birlikte en son olarak fiyatlara gelirsek iki bin taş da altı yüz kırk sekiz Çin yuanıymış. Bunu da Türk lirasına çevirirsek iki bin yüz yetmiş dört T L oluyor. Bizim Brawl Stars'a bakarsak bize şu an yaklaşık üç bin küsür liraya çıktı. İleride şu an iki bin yüz liraymış. Yani bize göre şu an gayet uygun duruyor. Benim anlam veremediğim şey şu, bize verilen beyaz melek tacı yerine yani siyah oldu mu biz neden buna yüz elli lira veriyoruz, ben onu anlamadım. Bence çok saçma ama neyse. Bununla birlikte yeni bir öğrendiğim şey ise şu. Arkadaşlar ben kırk kupayı mı otuz kupayı geçtikten sonra şöyle bir şey açıldı. Yanında görüyorsunuz zaten. Ee, şöyle plajlı bir şeyler. Şimdi size göstereceğim. Mesela burada bakın. Birisi oda açmış, tamam. Bu odaya nasıl katılırsınız? Bir de buraya girdiğinizde de burada da farklı bir odalar var. Buraya giriyoruz şimdi. Bakın yirmi kişilik odada on dört kişi varmış. Buraya giriyoruz. Oyun üçte oluyor ve her yerde oyuncular var. Şu ileride oyuncular var fakat biz şu an göremiyoruz. Evet bakın ileri doğru geldiğimde onlar da bana yakın, yakınlaştığında birbirimizi görebiliyoruz. Ve bakın mesela ben şimdi diyelim ki şuradaki Mortis'in yanına gideceğim. Tamam, Mortis bir yakınlaşırsa elbet. Evet şurada Mortis'in ananı satayım, basamadım profiline. Bakın mesela burada bir tane Jessie var ya, Jessie'nin buradan profiline tıklıyoruz. Buradan da yok pardon, şu an arkadaşlık attım. Evet. Alttakine basayım.
Ne yaptığımı pek anlamadım ama ortadakine basıyoruz. Evet. Şu anda buradan Jessie'nin profiline bakabiliyoruz. Mesela e, şu, en yüksek kupa yaptım şu an sanırım. Evet, adamın şu an böyle profilini inceleyebiliyoruz. Bununla birlikte oyundaki herkes böyle üç D oluyor. Ve bunun da güzel bir yanı var. Mesela bakın ben şu an Shelly'yim. Buradan El Primo'yu seçersek El Primo <laughs> oluyorum. Şuradan karakterleri böyle değişebiliyoruz. Ee, şimdi ben mesela yeniden Shelly aldım. Ve bakın şimdi fotoğraf çekilme diye de bir şey var. Böyle arkadaşlarınızla şimdi selfie yapacağım, izleyin. Şöyle açıyı ayarlayayım. Buradan kulübe, kulübe tıkladığımızda e, böyle bir selfie modu açılıyor. Şuradan da böyle büyütüp küçültebiliyoruz. Gayet <laughs> tam bir selfie gibi, selfie çubuğu varmış gibi elimde hissediyorum. Böyle de sağa ve sola, çek, sola çekebiliyoruz. Buradan ise şu yukarıda göze tıklayarak bütün her şeyi e, kaybedebiliyoruz ve buradan direkt S S aldığımızda e, güzel bir fotoğraf çıkıyor. Yani bunu da böyle oyuna eklemişler. Buradan fotoğraf diye de çekebiliyoruz. Ama bunu telefonumuza aktarabiliyor muyuz pek bilmiyorum ama ihtimal öyle de bir şey vardır. Bu arada millet burada böyle konuşuyor. Ben de konuşabiliyorum ama bakın şuradan çıkayım. E, konuşmak için direkt buradan chat'e var. Aynı Brawl Stars'taki gibi bildiğim burada takım oluşturdum. Ama bu takım yirmi kişilik. Ve burada insanlar gayet konuşabiliyor. Ben konuşmam için benden beş yüz kupa istiyor. Ve emoji de atamıyorum. beş yüz kupaya ulaştığımda ben de emoji atıp burada konuşabilirim. Oha, adamda altın Edgar var lan. Aa, burada da Korsan Colt var. Oha beyler, bu kırk iki bin kupaymış. Hesabında otuz beş ranklar var lan. Adamın dört tane otuz beş rankı var. İlginç, beş. Evet, beş tane otuz beş rankı var. Çin e, Brawl Stars'ında şuradan arkadaşlık attım. İnşallah kabul edersin abi, YouTuber'ım ben.
Aynen, aynen.
Oğlum burada altı Mortis var lan. Hayırdır? Hayda, burada elli iki bin kupalık birisi var. Abi, profiline girdiğimizde bunun cart ya. Bunun hiçbir şey otuz beş rankı falan yok. Ama kırk bin üç ve üçü var. Oğlum dünya birincisinin bile kırk bin üç ve üçü yok lan. Oğlum dünya birincisinin bile on beş bin üç ve üçü var lan. Bu arada neden bilmiyorum ama bir tek dünya birincisinin böyle istatistikliği çıkıyor. İkinciye girdiğimizde böyle bir şey yok. Hani adamın profilini göremiyoruz. Üçüncüye girelim. Üçüncünün var. Abi niye ikincinin yok?
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Bunu niye dışlıyorsunuz siz şimdi? Önceki videoda da yazmışsınız ki arkadaşlar kataloğa girip bize kostümleri gösterir misin? Hızlı şekilde size göstermeye çalışacağım. Ben sizin ne beklediğinizi biliyorum açıkçası. Süper Mortis kostümü bekliyorsunuz fakat ya bu kostümler arasında o yok. Mesela şöyle aşağı doğru ineyim. Mortis'i bulursam tabii inşallah bir gün. Evet, Mortis'i bulduk. Mortis'in kostümleri arasında o kostüm yok. Tam Mecha Mortis'ler falan var da o Süper Mortis burada yok şu an. Belki yakın bir süre ardından belki Mortis'e de Süper Mortis kostümü gelebilir. Bunun dışında diğer kostümlerin hepsi Brawl Stars'takiyle aynı. Şöyle görebilirsiniz hatta. Ben bir gün sırf oturup hepsine bakmıştım. Yani hiç farklı bir kostüm ben göremedim şu ana kadar. Şöyle size yine de hızdan, e, hızlı bir şekilde göstereyim, sizde fark var mı diye anlayab-, belki yorumlara yazabilirsiniz. Sen abi sen körsün. Ben gördüm.
Ama yok işte, yok yok. Brawl Stars'ta ne varsa şu an burada da o var. Size hızlı şekilde pinleri de göstereyim. Bizden farklı bir şey var mı diye. Bu arada bayağı hızlı gösterdim, neyse. Enderlere geçelim. Tamam abi, bunlar bilindik şeyler zaten. Şöyle aşağı aşağı hızlı hızlı ineyim. Buradan efsanevi pinler var. Evet, buradaki bütün pinler zaten şu an Brawl Stars'ta güncel olarak var zaten. Profil ikonlarına girdik. Profil ikonlarında da bir değişiklik görmedim ben şu an. Şöyle aşağı doğru inmeye devam edersek. Yani abi bu bütün profil fotoğrafları şu an zaten Brawl Stars'ta var. Evet, kataloğu göstermemi isteyen arkadaşlar için de kataloğu gösterdim. Ee, gördüğünüz üzere bizden farklı pek bir şey yok. Yani her şey aynı gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi size öyle bir şey göstereceğim ki oyunda bildiğiniz intihar ediyorsunuz. Şimdi nasıl olur bunu size göstereceğim. Evet, bunun için bir tane maça girmeniz lazım. Fakat son zamanlarda ben maça girdiğimde ikide bir internet uyarısı verip duruyor. Evet, bu arada görmeyenler varsa bu Çin Brawl Stars'ında gaz o renkte. Ee, yapmamız gereken tek şey ilk üçe kalmak. Aslında internette bir sorun yok fakat Çin Brawl Stars'ında son zamanlarda dediğim gibi ikide bir internet uyarısı verip duruyor. Büyük ihtimalle V P N'den girersem düzelir diye düşünüyorum ama e, pek de sanmıyorum. E, şöyle üç kişi kaldığında bug'ı göstereceğim zaten size. Ya bug mı oyunun kendi şeyi mi gör, anlamadım ama. Evet, şu an bak görmüş olduğunuz gibi üç kişi var. Buradan size üç, iki, bir diyor. Buradan eğer ki soldaki tuşa basarsanız direkt maçtan atıyor sizi ve kaçıncı sıralamadaysanız e, büyük ihtimalle üçüncü sırada falan oluyorsunuz da direkt kupanızı veriyor. Mesela şu an artı yediyi aldım. Eğer ki sağ taraftaki tuşa bassaydım oyuna olduğumuz gibi devam ediyordum. Bu arada Star Drops açıldı. Evet, sanırım elli kupaya geçtiğim için Star Drop açıldı. Şimdi size hızlı şekilde tekrardan göstermek istiyorum. Evet, maçı buldu. Bu maçta pek bir kasma yok. Evet, şimdi de sağ tuşa basacağım. Bakalım neler olacağını size göstereceğim. Bu maçta nedense hiç lag yok gibi. Hiç o internet sembolü yok ama hafif bir delay var. Yani mermilerim falan geç gidiyor. Bo bu arada benim üstüme bir rush attı, anasını satayım. Evet, güzel, beş kişi kaldı. iki kişi daha ölürse size göstereceğim. Şimdi sağdaki tuşa basarsanız neler olacağını. Aga burada El Primo ne yapıyorsun? Tak! Aa, güzel. Evet, şimdi sağdaki tuşa bastım ve hiçbir şey olmadı. Bu sanırım ne işe yaradığını pek bilmiyorum ama bildiğin şey gibi maça devam etmek istiyor musun, istemiyor musun? Hani U F C'de falan olur ya, maça devam etmek istiyor musun diye. Hakem sorar genelde sen de devam etmek istiyor musun diye. Bu arada Barley kalmış sona. Ben şimdi Barley'i tokatlayacağım. Tabi internet mükemmel olsa da. Evet güzel, Barley'i aldım ve birinci oldum. Evet, on kupamızı da aldık. Şimdi hızlı şekilde Çin Brawl Stars'ında ilk Star Drop'umu açacağım. Bakalım neler çıkacak. Bakalım ne verecek. Ender, Ender, Ender. Ananı satayım ya. Ya efsane versiyon olmuyor mu? Ha? Evet, yüz otuz iki katlayıcı verdi. Evet, altmış kupa olduğumuz için de bize bir ödül veriyor. üç yüz yirmi tane kredi verip, e, Jessie'yi de açıyorum görmüş olduğunuz gibi. Evet, Jessie'yi de açtık. Çok güzel. Sanırım dördüncü karakterim falan oldu bu Jessie. E, burada Chan Chin Chon Man Chin Chon yazıyor. Evet, Poco'yu açacakmışız yüz altmış kredi sonra da. Evet, Jessie'yi açtık ve bu bizim beşinci karakterimiz oldu. Evet, bu karakterlerin hepsini açacağız sanırım. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.